Saha Mareşali Erwin Rommel, namı değer Çöl Tilkisi, Desert Fox. Efsane komutan Erwin Johannes Eugen Rommel 15 Kasım 1891'de Almanya Stuttgart'ta doğdu. Erwin'in en büyük hayali mühendis olmaktı ve bir arkadaşıyla henüz 14 yaşında ölçeklerine uygun planör yapmayı başardı. Ancak daha sonra babasının yönlendirmesiyle asker olmaya karar verdi. Birinci Dünya Savaşı'nda Fransa'da, Romanya'da ve İtalya'da çarpıştı. 1917'de Pour le Mérite'i kazanan en genç subay oldu. 1 Ekim 1939 tarihinde motorlu piyade alayı olarak Hitler ve karargahının demiryolu ve diğer vasıtalarla yaptığı seyahatlerde bütün personeli korumak için görevlendirilmiştir. Polonya'nın işgalinden sonra Fransa seferinde Hitler Rommel'e istediği bir tümenin komutasını alabileceğini belirtmiştir. Bunun üzerine Rommel bir panzer tümeni istemiştir. 7. Panzer Tümeni komutanlığına kendisi getirilmiştir. Blitzkrieg taktiklerine istinaden Cherbourg ve Kuzey Fransa'yı işgali sırasında çoğu zaman dost ve düşman birlikler 7. Panzer Tümeni'ni haritada işaretleyememiş, yani yerlerini belirleyememiştir. Bunun üzerine 7. Panzer Tümeni Ghost Division yani Hayalet Tümen olarak adlandırılmıştır. İtalyan ordularının Mısır'a saldırıp yenilgiye uğramasından sonra Rommel, Deutsche Afrika Korps yani Alman Afrika Kolordusu komutanı olarak Afrika'ya gönderilmiştir. Burada saha mareşali rütbesine kadar ulaşmıştır. El Alamein hattına kadar müttefik kuvvetlerini önüne sürerek kovalamış ancak ikmalin yetersiz kalması sonucu bu savaştan sonra işler tersine dönmüştür. Almanya'ya döndükten sonra Fransa'yı müttefik işgalinden korumak için oluşturulan orduların komutasını üstlenir. Ancak adı Hitler'i devirmeye çalışanların arasında karışınca intihara zorlanır ve 1944 yılında intihar eder.